Merhaba arkadaşlar, Aşk Ceyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçe'mizde yayın hayatına devam eden her şey sencün sevilen izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam not başarmış. İmanet dizisinin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi varsanız varsınız yani, değerli